Ay ay. Bakalım nereye gidiyor bura. Yok abi, gidiş yok oradan ya. Başka bir yerden gidiş yok. Kapalı olan bir yere nasıl gidebilirim ya? Anladım abi. Gerçekten böyle bir yol yapmışlar buraya. Gel de çıldırma sonra. Kaçabilirdim. Atlayacağım diye adama. Kaçamadık adamdan. Görevin saçmalığını gördünüz mü? Ta nereye koymuşlar gerçekten ya. Ana görev bir de bu. Şaka gibi görev gerçekten. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Almadım mı? Ay. Kankam yazmasam mı ya? Bank öldü. Aç bakayım ne çıkacak burada. Evet.
아티움의 아지트에 도달하자. 그곳
Oğlum dungeon'a mı attı bizi? Bu ne böyle? Bura nere? Vaa. Yapıştır yapıştır.
Güzel. Bu da galiba görev dungeonlar. İşte içeri girip görev yapıp çıktığımız ana görevin dungeonları daha doğrusu. Hikaye bazında. Böyle birkaç şey görmüştüm yine videolarında da. Ya beklentimin altında ama dungeonları. Ben mekanikli şeyler bekliyordum. Şu an mekanik göremedim. Yani Blade and Soul gibi bir oyunu yaptıktan sonra mekaniksiz dungeon yapmak bilmiyorum, garip geldi bana. İyi olabilirmiş. Daha iyi olabilirmiş yani. Birçok şeyi yapıp da kritik yerler yapmamaları bir tık üzdü açıkçası. Ama bakalım. Göreceğiz yine dediğim gibi. Vay, ne olmuş? Aha. Geliyorlar. Burada bayağı büyük ha. Burayı komple bitireceğiz mi acaba? Hadi bakalım. Sürecek bu biraz belli. Ne oldu? Aa, bizimkiler de geldi. Güzel. Kalabalığa kalabalık da alacağız. Güzel. İyi, bana dalmayacaklar en azından. O güzel oldu. Yalnız bunlar dalıyor yine de bana. dokuz tanesini de kesmemiz isteniyor mu gerçekten ya? Kaçtım. Kaçtım. Bir de kamera sıkışıyor şeye geçtiği zaman ya. O bir tık kötü olmuş. Mesela mobun arkasına geçiyorsun. Kamera bir böyle sıkışıyor orada. Bunları normalde oyunlarda ayarlarlar ama burada nedense ayarlanmamış gibi. Bir tane bir basalım şundan da. Niye gelmiyor ya? Ben mi illa gideceğim ayağına? Hikayelerin, sinematiklerin tamamını izleyeceğiz dedik, izleyelim.
다들 무사한가? 그럼요. 제 실력 아시지 않습니까?
혼자서 무모하게 뛰어든 주제에?
내가 걱정돼서 저 친구를 먼저 보낸 거야?
좀 닥쳐.
하...
Hı hı.
단순한 은신처가 아니로군. 숨겨져 있던 라슬란의 악기운마저 뒤.
Hı hı. Boss gelecek. Hadi bakalım.
어쩌면 납치 사건의 원흉을 찾을 수 있을지도 모릅니다.
Bu hikayenin sonunda boss keseceğiz büyük ihtimal yine.
지금은 우선 아이들을 구출하지.
Güzel bir boss ayarladıklarını düşünüyorum. Bakalım.
더 가면 목숨이 위험할 수도 있네. 그래도 함께 갈 텐가. 좋아, 출발하지.
Tehlikeli diyor. Geleceksin mi diyor. Başka seçenek yok. İlla gidiyorsun. <laughs> O da iyiymiş.
루테인, 얼른 열어봐.
Hadi yürü.
그 사이에 놈들이 무슨 짓을 저지를지 모른다고.
Boşla.
마법은 집중해야 돼. 잠깐만. 됐다.
Hadi bakalım.
여기입니다. 아이들이 갇혀 있습니다.
Hı hı. Cooldown'lu skill'leri atmak gerçekten biraz şey ya. O bekleme süresinde hareket ederken gidiyor direkt. Bak gittik şu an. Biraz daha hareket ederek vurabiliyor olman iyi olabilirdi sanki. Nerede? Gel bakayım. Bunların hepsini kesmem gerekiyor mu? Gideceğim mi ben? Okçu olmanın güzel yanını şu an kullanıyoruz ya. Uzaktan uzaktan vuruyorum, dürtüyorum sadece. Kaçırdık mı onu? Bak ya.
길을 풀지 말도록.
Bunları kurtaracağız.
자네는 지금 즉시 아이들을 구출하게.
Çocuklar çıkın çocuklar.
놈들은 이걸로 끝일 리가 없어. 아이들은 다 구해 알았네.
Hayda. Nereye gidiyoruz bakayım. Ha, finale geliyoruz zaten. Tamam, güzel. Fazla uzun da değilmiş bölüm. Harita büyük gözüküyor dungeon da. Gittiğimiz yer şöyle dümdüz gidiyoruz yani şu an. Oralarda dolaştırmazsa direkt boss'a gidiyoruz diye tahmin ediyorum ben ama. Aynen şu an gidiyoruz bayağı. Aha. Gel bakayım. Oy, direkt de bana dönmesi.
Geliyor. Bam. Skill çok fena vuruyor ya. Kaçtım kaçtım, sıkıntı yok, kaçtım. Döndüm arkasına, vurdum. Yapıştır. Yapıştır. Helal, çok iyi. Ay, ne yapıyor? Orada sinematik gelecek büyük ihtimal. Kaldım ben. Heh. Geliyor. Lan kaçtım ya. Bazen kaçamıyorsun ya. Çok can sıkıcı bir şey. Hmm.
쉽지 않은 싸움이 자네 덕분에 수 아직 끝이 아닐세. 그들을 막기 위해 많은 사람들이 저항 겸손할 것 없네. 얼마 전 캐슬러에 별 조각을 품은 자가 시작했다. 별 조각을 품은 자들은 납치된 우리와 함께한다면 그 잠재력을 펼칠 수 있을.
Vay vay vay. Ver bakayım.
자네의 활약을 기대하겠네.
다들 무사히 탈출했습니다, 다빈치님.
소피아가 인솔해서 마을로 안전히 호위할 겁니다.
돌아가지.
Evet. Ee, bitti mi bölüm? Daha büyük bir dungeon olması gerekiyordu sanki burada. Daha önemli bir boss bekliyordum.
마법들의
Olduramadık yine. Aga be.
던전 안에 만들어진 아키움의 장소였다.
Neyse, bitti bu.
로버트와 합류하여 싸우던
Ee, onu salla. Oğlum ya, yeşili veriyor hala itemleri. Maviye geçmemiz lazım artık.
이끌고 도착했다.
Neden böyle?
힘을 합쳐 아이들을 구출한 직후 이 모든 음모의 원흉 아키움의 대장이 나타났고 캡틴 다빈치와 함께
Ee, Yani o şehirde bir tane görev var. Bu şehirde bir tane görev var. Onları tek tek alacağız.
그 후 캡틴 다빈치에게 직접 저항군에 들어올
Vereceğiz daha doğrusu. Biten görevler. Bu arada e, on beş dakikası var. Bunu yapabilir miyiz diye de düşünüyorum hala. Bakalım, bir deneyeceğim onu yapmayı da. Retrieve the Lost Power. Bakalım yapabileceğiz mi onu bilmiyorum ama deneyeceğiz.
돌아오셨군요. 당신 덕분에 아이들도 지켜. 당신과 다빈치님이 쓰러뜨린 놈이 이 지역의 아키움 군단 대장이.
Okey.
겁은 잔뜩 먹었지만 다들 건강했어요. 그나저나 납치 지령서에 취약이라는 제목이 붙음에 사망 소문이 돌았는데 대체 무슨 일인지 모르.
Valentinian'ın planı mı?
당신도요? 어, 다빈치님이 당신을 직접 저하. 실은 우리도 어려. 그분이 우릴 구해주셨을 때 다빈치님도 저희 길드도 치님의.
소피아는 저항군이 된 것을 축하해줬다.
Evet, yirmi beş level olduk.
캡틴 다빈치에게 직접 발탁된 것은 큰 영광이라며 자신들도 어린 시절 그에게 구조받았던 추억을 이야기했다.
Yeni skill'ler mi açıldı? Dur bakayım.
또한 그녀는 캡틴 다빈치와 나눌 수 있는 시간을 지키기 위해 더 큰 길드를 만들겠다는 포부를 밝혔다.
Pasifler açıldı iki tane. Neymiş? Endurance veriyor. Evasion veriyormuş. Çok demedim ama neyse. Ya bu ilde hiç kurcalamıyorum şu an ya. Bu ilden şimdi çok uğraşmam lazım. Bayağı bir uğraşımız var orada da. Poison, Defense, Melee Hit'e gidelim biz. Ee, şu skill slotları arasında geçiş yapabiliyormuşuz artık. Bak. Bunlara da bakabiliriz. Değiştirebiliriz daha doğrusu. Leveling'de ne verdim başka? Ha, şunu yapacaktım bak. Şurada bir kısım var. Oraya bir girip birkaç mob kesebilirdik gibi ama. Bunlara hep bakmak lazım ya. Uzun uğraşlar şimdi kalsın şimdilik. Bir tane basak bir. Bir de göre beş yapacaktık. Onu bir yapayım. Gerisini oka bas. P C'lerden de kapalı yapıyorduk en son. Tamam. Şimdi beni yapak.
Tamam. Takılarda yok mu la takı? Takı da yapılmıyor. Hı hı. Buranın da bir hikayesini, olayını göreceğiz. Yine başladık bakalım. Bunu çok iyi yapıyorlar ya sinematikleri.
레빈 루피우스의 군대가 라슬란을 휩쓸었을 때 전쟁으로 부모를 잃은 소피와 루티 남매는 피난 중 거미숲에서 길을 잃고 말았다.
Oo. Örümceklere mi ölmüşler?
남매의 소꿉친구 로브는 친구들을 찾다가 발견한 매듭을 따라 깊은 굴 속으로 들어갔고 그곳에서 거미줄에 칭칭 매달린 남매를 발견했다.
Her bölgenin bir yaratığı ve onun hikayesi var.
세 아이는 거미줄을 풀기 위해 발버둥 쳤지만 결국 동굴의 주인인 모르쿠스에게 모두 붙잡혀 그가 키우는 거미들의 먹이가 될 위기에 처한다.
Vay şuna bak. Hı hı.
모든 것이 끝났다고 생각한 순간 동굴 밖에서 목이 부딪히는 큰 소리가 들렸다. 루티의 영웅, 캡틴 다빈치와 저항군들이 모르쿠스를 쫓던 중 아이들이 남긴 흔적을 발견하고는 서둘러 쳐들어온 것이었다.
Aha geldi bizimki. <laughs> Buranın boss'u bu, bu herhalde. Dünya boss'u var her bölgenin bir de.
절망의 순간에 내밀어진 손은 아이들에게 영웅의 꿈을 심어주었고 자신들도 곤경에 처한 사람들을 돕는 다빈치 같은 사람이 되기로 결심한다.
Sanırım bu dünya boss'u buranın. Vay.
십 년 뒤 패기 넘치는 여전사 소피, 매력적이고 날쌘 사냥꾼 로브, 그리고 상냥하고 현명한 마법사 루티는 저항군 삼총사로 불리게 된다.
Ekip bunlar.
뛰어난 실력과 정의감으로 뭉친 불행한 어린 시절을 겪었다.
Güzelmiş ya.
그러나 캡틴 다빈치가 그들을 위기에서 구해 같이 되길 꿈꾸었고 마침내 삼총사는 저항군의 새로운 영웅으로.
Aha. Takıları verdi. Dur bakayım. Range hit, max health. Melee hit. Magic hit. Tamam, bize zaten range. Oku oynayacağımız için, oklu oynayacağımız için bu gerekiyor. Tamam. Direkt takalım bunu bence. Bu kritik hit veriyor. Bu direkt hit veriyor. O yüzden bu daha iyi. Yo, gerçi öbürü mü daha iyi? Yo. Hmm, defans olarak daha iyi ama. Ha, bunun set bonusu olacak ama. Güzel güzel, tamam. Bu iyiymiş baya. Bunun set bonusunu alabilirsek çok iyi ama şu an çok da etkili iyi değil aslında. Okey, okey.